Selam dostlar, yüklemeleri bitirdik, yola çıktık. Saat olmuş 9, 9:10 geçiyor. Ben Almanya'da şu anda Regensburg'u geçtim. Daha yeni geçtim. Park yeri arıyorum. Normalde 188 kilometre yolum var. Yani Avusturya'daki ilk indirme adresime 2 saat 10 dakikalık bir yolum var. Ama böyle haritaları açıyorum. Size bir taktik vereyim. Biliyorsunuz zaten, Avrupa'ya çalışan herkes biliyordur. Birlikte bir park yeri bulalım. Bak burayı bilmiyorum, ben ilk defa duracağım. Haritadan baktım, yakınlarımda nerede bir Gewerbegebiet. İşte hani böyle bir ne derler? Şunu bir kafaya takalım da. Yani yakınlarımda nerede bir endüstri alanı var? Nerede bir yakıt istasyonu, auto off diyorlar. Nerede bu böyle bir geniş bir alan var? Oralara böyle şey yapıyorum. Bakın sürüş saatim de 25 dakika kalmış. Bugün 8 saat 6 dakika araba sürmüşüm. 25 dakikalık bir şeyim var. Yani bunu aslında limitlerini sonuna kadar zorluyorum. Geride park yerleri var mıydı? Durabileceğim evet birkaç yer vardı. Bundan yaklaşık 15 kilometre önce. Ama ben uzattıkça uzattım. Dedim ki biraz daha hani gideyim. 9 saat mola yapacağım. İşte artık kaçta durursam. Şimdi 600 metre ileriden sapacağız. Bakın şurada McDonald's var. Aral Tankstelle var. Böyle bir yermiş. Bakalım buradan bir sapalım. Yolun karşı tarafında bu arada. Şuradan galiba sapıyoruz. Şuradan. Arabamız da ağır yani yaklaşık. Şu an araçta 4 o desen, 3 o desen, 7, 12-13 ton var arabada. Çok da ağır değil aslında ama 12-13 ton var arabada. Buradan saptık. Tır navigasyon tabi dinlemiyoruz. Buralardan ne diyor? 12 ton yasağı var diyor. Ortdurchfahrt diyor ama biz sola döneceğiz.
Haliyle McDonald's'ın o tarafa doğru bir akacağız bakalım buralar canlı mı? Yoğun değil diyor Google'da ama ya yakın zamanda görüntülendi diyor. Nasıl görüntülendi? Ben burada daha önce durmuş muyum ya? Hayret. Hiç hatırlayamadım. İleriden sağdan gireceğiz. Burayı hatırlayamadım ben pek ama neyse. Bakın endüstri alanı tabelası da vardı. Böyle park yeri bulmaca oynuyoruz yani akşamları Almanya'da. Bu yeni başlayacak arkadaşlara bu ne? Buradan diyor. He, ben burada bir kere durmuştum. Şu McDonald's'ın orada durmuştum. Şimdi hatırladım gibi oldum. Yok, hala hatırlayamadım. Ben buraya nereye dedim? Aral Yakıt İstasyonu dedim.
50 metre sonra sağa dönün.
Valla burada nerede yer bulursam oraya yapıştıracağım.
Sonra sağa dönün.
Buranın önünde park etmek olmaz herhalde.
Sağa dönün. Sonra sağa dönün.
Hiç tır da göremiyorum işin kötü yanı. Burada tırların durabileceği bir yakıt istasyonu. Hani abi burada tır parkı nerede?
Sağa dönün.
He, şu karşıdaymış. Ama burası paralı yerdir ya. Burada yer bulmak da zordur. Parking paralı diyor. Bunlar park yerine nereden girdiler onu anlamadım. He, tır park, tır şeyleri burada diyor. Bir bakalım. Bir bakalım abi. Bugün nerede durabiliriz? Nasıl bir şey olabilir? Ha, şurada bir yer boşmuş mesela. Ha, yok, doluymuş. Bu da mübarek öyle bir durmuş ki. Yani şunu bir kapatıyorum, göremiyorum çünkü. Dorseye değiyor muyum? Değmiyor muyum? Göremiyorum. Çok karanlık ya.
Şimdi buradan yine haritadan bakayım.
Sola dönün. Sonra ikinci sola dönün.
Düz gitsem nerede durabilirim? Düz gitsem şuraya girebilirim. Düz gidip sağa mı gitmek lazım? Böyle şansımı bu taraftan yana kullanacağım. Burada inşallah bulurum diye umut ediyorum. Şimdi buralarda durulabilir bence. Ama önce bir düz bir gidip bakalım.
80 metre sonra sola.
Bak şurada da bir tır durmuş.
Sola.
Ya buraları hep kapatmışlar. Şurada bir yer var. Orası da geniş. Orada da durulabilir. Zaten sabah erkenden hareket edeceğiz. Bir an önce durmak bizim için daha iyi olacaktır. Ha, amcamlar burada da durmuşlar ya. Buraya bakalım mı? Yoksa şu dayının oraya mı bakalım? Şuraya bir bakalım. Bak Şinek United'da da durmuş burada. Ha. İşi biliyor. İşi bilen adamı severim. O Linz plaka buradan Donaulaga'dan duran var. Linz dorsesi olan. Biz de buraya duralım o zaman. Ne yapalım? Sabah bunlar çalışır mı çalışmaz mı bilmiyorum. O tavşana bak. Benim orayı gözüm kesmedi dostlar. Tavşan bayağı kaçıyor. Benim orayı gözüm kesmedi dostlar. Gözümün kesmediği yere durmam. Burası da bir firma. Buraya da gelen giden çok olur. Ya bunlar da öyle bir duruyorlar ki yani bir tır daha burada durur mu, durmaz mı? Ne olur bu işin? Bakayım bu nereden çeviriyor bize?
Ha iyi, tamam, oralar olabilir. Burası ana kapısı mı? Yok, ana kapısı değil. Ana kapısı öbür taraf. Tamam, burası müsait. Şurada evler var ama yapacak bir şey yok artık. Buradan tır da geçer. Vinç de geçer. Evet. Bugünkü yerimiz, konaklayacağımız yer burası. Şöyle bir inip bakalım. Buralarda tilki de çok arkadaşlar. Tilki çok. Tilkiler kaçıp kaçıp geliyorlar. Firma girişini de kapatmadık aslında. Tam güzel durmuş. Sıfır. Bu akşam buradayız. Yolculuk, bu akşamın yolculuğu burada son buluyor dostlar. Bir gün oradayız, bir gün buradayız. Bir gün Almanya'dayız, bir gün Avusturya'dayız. Ne olacak bilmiyorum. Hayat geçiyor böyle ya. Bir bakmışım, geçmiş videolarıma baktım. Yıllar geçmiş üstünden. Hala tırdayız, buralardayız. Devam ediyoruz yolculuklarımıza, seferlerimize. Siz de buralarda izliyorsunuz. <laughs> Kim bilir hepimizin hayatlarında neler değişti. Tek farkı ben paylaşıyorum. Göz önünde biraz. İş hayatım, iş yaşantım yani. İyi de oluyor bir yandan böyle insanlar, birçok insan görüyor, bir şeyler yapıyorlar, ehliyet alıyorlar falan. Onlara da böyle yardımcı olabiliyorsak ne mutlu bize yani. Güzel, ilerliyor. Şimdi bir yemek yaparım. Ondan sonra bir güzel yatarım sabah da 6.30'da. Aa, kartı çıkartayım, unuttum. <laughs> Dostlar muhabbeti de aldık, kartı unuttuk ya. 21 geçe. Bayağı dolandık burada da bakın. Kaç dakika sürüsü kalmış? Az kalmıştır yani. Çıkartalım abi. 16 dakikamız kalmış bakın. Daha devam etseydim zor olacaktı. Kartı çıkart Deutschland. Gölbaş. Bizde öyle kartsız falan yok. Biz kartlı, her şeysi kanuni, nizami şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Helalinden olsun. Az olsun, helalinden olsun. Kendinize iyi bakın. Sabah devam edeceğiz. Daha bir Almanya turumuz daha var. Onlardan bahsedeceğim size.
Selam dostlar. Bugün çok değişik olaylar yaşadık. Yükleri yetiştiremedik gibi bir şey oldu. Sonra randevularını uzattık. Avusturya'dayım. Yüklerin indirme zamanları oluyor. Bize bir zaman veriyorlar. O zaman zarfında, o zaman aralığında yükleri indirmemiz gerekiyor. Bazı yükler rampadan, bazı yükler yandan iniyor. Bununla ilgili bir sıkıntı yaşadık. Aslında biliyordum böyle bir sorun yaşayacağım ama karlı olması açısından maalesef o yükleri aldım. Yani iyi de yaptım bir yandan. Neyse bir şekilde hallettik. Bunun detaylarını size anlatırım ama şimdi araçta boş paletler vardı. Onları indirdim. Burada bir tane palet bıraktım. Yine fösten yükleyeceğim. Demir yükleyeceğiz ön tarafa doğru. Bunu da güvenlik olsun diye öne iki kemerle sabitleyeceğiz yükü. Ağır bir yük taşıyacağız. Almanya'ya gidiyoruz yine. Geldiğimiz rotalarda Stuttgart tarafları. Araç boş olsun diye paletleri indirdim. Elimle. Yaklaşık 2 saat zamanım var. Ya 1,5 saat diyelim. Yüklemeye gideceğim. Yüklemeden sonra görüşürüz. Bugün biraz yine acelem var. Hafta sonuna doğru geliyoruz. Bugün günlerden çarşamba. Yükleyeceğiz, gideceğiz, indireceğiz. Yarın yükleyip tekrar Avusturya'ya döneceğiz. Haftanın son günleri, yani aslında çarşamba günleri biraz stresli oluyor. Perşembeye pek bir stresim yok. Yarına tek yük alıyorum, tek yükle indiriyorum. Öyle yani dostlar. Almanya'dan da 2 yük alacağız. Zaten bu haftanın detaylarını sizlerle paylaşacağım. Neler yaptığımızı, nasıl geçtiğini. Zaten işte gece uyuduğum yeri çektim. Sabah uyandığım yerden görüntüler oldu. Çok konuşmadım ama sonuçta görmüş oldunuz. Bütün haftam nasıl geçiyor, nerelerde yatıyorum, neler yiyorum, neler içiyorum. Haftamı sizinle paylaşıyorum. İşte yaşadığım tecrübeleri, sıkıntıları aktarıyorum. Bu böyle bir hafta oldu. Daha bitmedi hafta. Umarım kazası belası bir şekilde hallederiz. Dorsemizde Cuma günü inşallah teslim alırız diye düşünüyorum. Dorse olayını anlatacağım. Sigorta süreçlerini, işlerin nasıl ilerlediğini, bu yüklerle alakalı ne gibi sıkıntılar yaşadığımı sizlerle paylaşacağım. Hangi yükleri yükleyeceğiz? Aracın kendi garantisiyle alakalı bazı gündemde konular var. Onları sizlerle paylaşacağım. Lastiklerde, onlardı, bunlardı falan derken bilgileri vereceğim. Yeni iş yapacak arkadaşlar için de aslında benim bu hikayem, işteki hikayem bir nevi onlara tecrübe oluyor. Ya da ileride bu işi yapacak olan insanlara, aa ya Yusuf da ya da Yiğit de şöyle başına bir şey gelmişti, şöyle olmuştu falan. Burada bilgileri pekiştiriyoruz. Neyse ben fazla zaman kaybetmeyeyim. Sabahtan beri hiçbir şey yemedim. Şimdi dorseyi kapatacağım. Bir şeyler yiyeceğim. Ondan sonra yoluma bakacağım. Stresli geçiyor, uykusuz geçiyor, yorgun argın geçiyor. Haliyle normal yani. Şimdilik görüşürüz.